Gel bakalım şimdi.
Nereye?
Arkanda çocuklar var. Onlara bir merhaba de bakalım.
Nerede?
Gel gel.
Allah! Göremiyorum.
Bak arkanı dön. Dur ya, çocukları korkuttun ya. Önce bir adını sor.
Adın ne kız?
Kız değil. Abla.
Adın ne kız abla?
Kız abla değil. Sadece abla.
Nasılsın sadece abla?
Hikayenin içinde sorular soracağım. Kim doğru bilirse Karagöz Hacivat'ı ona vereceğim. Allahu Teala beni dünyaya getirirken babam Ebu Talib'e sormadı ki ben ona ibadet etmek için gidip babam Ebu Talib'e sorayım. Kabul ediyorum dedi. Heh. Niye güldün kızım? Fıkra mı anlattın? <laughs> Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde kalbur zaman.